İlk Türk İslam Devletleri. Türklerin İslam'a girişi. Türkler yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nda Çinlere karşı Arapların yanında yer almış ve bu dönemde İslam dinini yakından tanıma imkanı bulmuşlardır. Türklerin Müslüman olmalarını kolaylaştıran sebepler. İslam dini ve Göktanrı dini arasındaki benzerlikler Türklerin Müslüman olmalarını kolaylaştıran etkenlerdir. İki dinde şu benzer özellikler vardır. bir. Her iki dinde de tek tanrı inancı vardır. iki. Her iki dinde de cennet, cehennem, ahiret hayatı, melek, şeytan ve kurban inanışları vardır. üç. Her iki dinde de hırsızlığı, yalancılığı, zulmü yasaklamış, hoşgörü ve aile gibi değerlere önem vermiştir. dört. Türklerin fetih düşüncesi ile İslam'ın cihat fikri birbirine benzer özellikler taşıyordu. Türklerin İslam dinine hizmetleri. bir. Türkler İslam dininin yayılmasını sağladılar. iki. İslam dünyasını tehlikelerden korudular. üç. Yaptıkları eserlerle İslam kültür ve medeniyetinin gelişmesini sağladılar. İlk Müslüman Türk devletleri. bir. Tolunoğulları. iki. İşitler. üç. Karahanlılar. dört. Gazneliler. beş. Selçuklu Devleti. Mısır'da kurulan Türk devletleri. Tolunoğulları sekiz yüz altmış sekiz dokuz yüz beş. Tolunoğlu Ahmet Abbasiler döneminde Mısır'a vali olarak atandı. Bir süre sonra bağımsızlığını ilan etti. sekiz yüz altmış sekiz. Filistin, Suriye ve Kuzey Irak hakimiyet altına alındı. Oğulları zamanında devlet eski gücünü kaybetti. Abbasiler Mısır'ı ele geçirerek Tolunoğulları devletine son verdiler. İhşitler dokuz yüz otuz beş dokuz yüz altmış dokuz. Fergana bölgesinden Boy Bey olan Toğaç, Abbas devletinin hizmetine girdi. Oğlu Mehmet Mısır'a vali olarak atandı. Bir süre sonra bağımsızlığını ilan etti. dokuz yüz otuz beş. Suriye ve Hicaz bölgesini ele geçirdi. Oğulları döneminde iç karışıklıklar başladı. Fatimiler Mısır'a işgal ederek bu devlete son verdiler. dokuz yüz altmış dokuz. Bu devletler Mısır'da kurulmuşlardır. Kurucuları Türk, bölge halkı Arap kökenli olduğu için kısa sürede yıkılmışlardır. Karahanlar sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki. Uygurların yıkılması ile Karluklar, Çiğil ve Yağma Türkleri ile birleşerek Karahanlılar Devleti'ni kurdular. sekiz yüz kırk. Karahanlılar Doğu ve Batı olmak üzere iki teşkilat halinde yönetiliyordu. Batı'yı yöneten Satuk Buğra Han İslamiyet'i kabul etti. Oğlu zamanında ülkenin doğu kanadı ortadan kaldırıldı. Karahanlı Devleti dokuz yüz altmış yılından itibaren Müslüman bir Türk devleti haline geldi. Karahanlılar iç karışıklıklar sonunda Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Doğu Karahanlılar Kara Hıtaylar tarafından ortadan kaldırıldı. bin iki yüz on bir. Batı Karahanlılar ise Harzemşahlar tarafından yıkıldı. bin iki yüz on iki. Karahanlılar Türk İslam sen-, Türk İslam sentezini gerçekleştirmişlerdir. Türkçe önem vermişler ve bütün yazışmaları Türkçe yapmışlardır. Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lugati günümüze dek ulaşan önemli eserlerdir. Gazneliler dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi. Alptigin Samanoğulları devletinde Hassa komutanıydı. Horasan'a vali olarak atandı. Bu görevden alınması üzerine Gazne'ye gitti. Yerli hanedanı devirerek bağımsız bir beylik kurdu. Başlangıçta Samanoğullarına bağlı olarak yaşadılar. Bu devletin yıkılmasından sonra bağımsız oldular. Ceyhan'a kadar uzanan Gazneliler, Ceyhun'a kadar uzanan topraklar Gaznelilerin eline geçti. Gaznelilerin en parlak dönemi Sultan Mahmud devridir. Gazneli Mahmud Hindistan'a yaptığı seferlerle Hindistan'da İslam'ın yayılmasını sağladı. Oğlu Mesud döneminde Selçuklular Horasan'a girdiler. Sultan Mesud büyük bir ordu ile Horasan'a girdi. İki ordu Dandanakan'da karşılaştı. Savaş Selçukluların galibiyetiyle sona erdi. Sultan Mesud Hindistan'a doğru çekildi. Sultan Mesud'dan sonra tahta çıkan hükümdarlar ülke bütünlüğünü koruyamadılar. Gazneliler Abbasi halifesini güvence altına almışlardır. Hindistan'a da İslamiyet'in yayılmasını sağlamışlardır. Türk diline önem verdiler. Arapçayı ilim dili, Farsçayı edebiyat dili olarak kullandılar. Büyük Selçuklu Devleti bin kırk bin yüz elli yedi. Dukak Bey, Kınık boyunun beyiydi. Aynı zamanda Oğuz Devleti'nde subaşı, ordu komutanı olarak görev yapıyordu. Oğuz Yabgusu ile araları açıldı. Oğuz beylerinin araya girmesiyle barıştılar. Ölümü üzerine yerine Selçuk Bey geçti. Selçuk Bey, Yabgu'dan çekindiği için kendine bağlı kuvvetlerle Cent şehrine çekildi. Bir süre sonra İslamiyet'i kabul etti.
Karahanlılara karşı Samanoğullarına yardım etti. Samanoğulları hükümdarı bu yardıma karşılık Buhara ve Semerkant arasındaki arasını yurt olarak verdi. Selçuk Bey'in ölümü üzerine Selçukluların başına Aslan Bey Yabgu oldu. bin dokuz. Selçuklular Karahanlı ve Gazneliler devletleri için büyük bir tehlike haline geldiler. Gazneli Sultanı Mahmud Aslan Yabgu'yu yanına çağırarak çağırdı, yakalarak hapsetti. bin otuz iki. Tuğrul ve Çağrı Beyler. Oğuzlar Horasan'a girmeye başladılar. Gazne Sultanı Mesud büyük bir ordu ile Horasan'a girdi. Dandanakan Savaşı Selçukluların üstünlüğü ile sona erdi. bin kırk. Dandanakan Savaşı'ndan sonra Tuğrul Bey Sultan unvanı ile devletin başına getirildi. Böylece Büyük Selçuklu Devleti kurulmuş oldu. Tuğrul Bey Nişabur'da devlet düzenini kurduktan sonra seferlere başladı. Rey'in alınması ile hükümdar hükümet merkezi Nişabur'dan Rey'e taşındı. Doğuda Tabaristan ve Gürcan bölgeleri ele geçirildi. İran'ın tamamı fethedildi. Anadolu'ya akınlar düzenlenmeye başladı. Sultan Alparslan. Alparslan ilk seferini Anadolu ve Kafkaslar üzerine düzenledi. Bizans İmparatoru büyük bir ordu ile Anadolu'ya geçti. İki ordu Malazgirt'te karşılaştı. Savaş Türklerin galibiyetiyle sona erdi. Anadolu kapıları Türklere açıldı. Alparslan yanındaki komutanlarını Anadolu'nun fethiyle görevlendirdi. Melikşah dönemi. Devletin en parlak dönemi Melikşah dönemidir. Sınırlar doğuda Seyhun Nehri'nden, batıda Ege ve Marmara Denizi'nde, kuzeyde Kafkaslardan, güneyde Basra ve Mısır'a kadar genişlemiştir. Melikşah ilk seferini Toharistan üzerine düzenledi. Gazneliler barış istedi. Doğu'nun güvenliği sağlandıktan sonra kuzeye yöneldi. Karahanlılar mağlup edildi. bin yetmiş dört. Sultan Melikşah daha sonra batıya yöneldi. Türkmen boylarını itaat altına aldı. Melikşah'ın ölümüyle taht kavgaları, baş, kavgaları başladı. Bundan yararlanan Fatimiler Kudüs ve Filistin'i, Haçlar Antakya'ya ele geçirdiler. Sultan Sancar'ın tahta çıkması ile iç karışıklıklar sona erdi. Gazneliler yenilgiye uğratıldı. Karahanlılar ve Gurlular hakimiyet altına alındı. Karahanlılarla yapılan Katban Savaşı'ndan Savaşı'nda Sultan Sancar yenilgiye uğradı. bin yüz kırk bir. Sultan Sancar Oğuz isyanını bastırırken esir düştü. Kurulduktan kısa bir, kurtulduktan kısa bir süre sonra öldü. Sultanın ölümüyle Büyük Selçuklu Devleti parçalandı. Ülke toprakları üzerinde Anadolu, Kirman, Suriye ve İran, Irak Selçuklu Sultanlıkları ile Zengiler, Börler, Beyteginoğulları, İldenizoğulları ve Salgurlu, Salgurlular gibi atabeylikler kuruldu. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sebebi: Katsan Savaşı yenilgisi, Haçlı seferlerinin başlaması, Batinilerin yıkıcı, yıkıcı faaliyetleri, Oğuzların isyanı ve Sultan Sancar'ın esir düşmesi, taht kavgaları, Abbas halifesinin Selçuklulara olan tavrı, hanedana mensup beylerin dev, devletlerini kurmaları, atabeylerin bağımsızlıklarını ilan etmeleri.